Sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olanlar, yirmi bir Mart günlük yorum trendastro. Bugün sabah erken saatte saat sıfır beş kırk üçte Terazi burcunda dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay kendi ihtiyaçlarınızı karşılama ve bir yakın çevrenizin gereksinmelerine yönelme arasında bir, bağımsızlık ve özerklik, iki, bağımlılık veya arkadaşlık arasında bir denge kurmaya çağırıyor. Terazideki dolunay boyunca hayatınızın dengesi üzerine sakin ve huzurlu bir düşünme ve değerlendirme çalışması, hatta meditasyon yapmanız önerilir. Sapma ve deformasyonları görebilir ve bunları nasıl uyum, uyumlulaştıracağınızı ve dengeleyeceğinizi anlayabilirsiniz bu süreçte. Kendinizi güvende ve dengeli hissetmek için iç sessizliği ve merkezciliği elde etmek için adeta bir yetenek geliştirmelisiniz. Daha fazla doğaya çıkınız. Bir insan hem manevi hem de maddi özden oluşan eşsiz bir yaratıktır. Çoğunlukla bu tüm sorunlarınızın ve aynı zamanda büyük potansiyelinizin bir nedenidir. Bu dolunayda terazi denge ve uyum enerjisini getiriyor. Terazinin unsuru kişiliğe ve ilgisizliğe neden olan havadır. Bir erkek ve kadın sürekli karşıtlarının etkisi altındadır ve her zaman maddi veya manevi erkek ve kadın özel ve toplumsal etkinlik ve hareketsizlik dengelenmeli ve uyum sağlanmalıdır. Terazi burcu bu süreçleri yöneten tüm burçlar için merkezi bir eksendir. Terazi uyumsuz enerji, sonsuz tereddüt ve dalgalanma olarak gösterilebilir. Seçim yapmak önemlidir. Sevgili trendastro sevenler, bu ayki çekilişimizde bir kişiye doğum haritasında gelecek analizi veriyoruz. YouTube kanalımıza abone olan, beğeni, yorum yapanlar için bir çekiliş numarası, Instagram trendastro T V kanalımıza takipçi, beğeni ve yorum yapanlara ikinci bir çekiliş numarası, üçüncü olarak da Instagram'da trendastro T V her üç arkadaşını etiketleyene de bir çekiliş hakkı daha vereceğiz. İsminizi sonrasında isim ve soyadınızı YouTube yorum bölümüne yazınız. Her zamankinden farklı bir Mayıs iki bin on dokuzda kazanan asıl ve yedek kişileri kanalımızda ilan edeceğiz.